Çağrılarında tüm kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü selamlayan Altı Noktalı Kadınlar, kadın onurunu ve emeğini bilince çıkarma isteğiyle haykırdılar tüm dünyaya. Artık varsınlar farkına varlığımızın, insan oluşumuzun ve insanca haykırışımızın. Zaman 9 Mart saat 14'ü gösterdiğinde bir yandan insanca bir yaşamda kadınca varoluş için el ele etkinliğini düzenleyen Altı Noktalı Kadınların emek ve alın teri sarma olup, dolma olup, börek olup, kek olup, köfte olup Altı Nokta Körler Derneği İstanbul Şubesi'nin Şişli'deki merkezine oluk oluk akarken davetliler de sel olup aktılar adeta. Altı Nokta İstanbul Kadın Kolu'nun çabalarıyla toplanan kalabalık hem katılım yönünden hem de coşku ve heyecan yönünden belleklere tarihsel izler bıraktılar. Sunuculuğunu dernek üyesi Hatice Büyüktaş'ın yaptığı ve şube başkanı Ziya Özdem'in de kısa bir konuşma yaptığı şenlik oldukça renkli görüntülere sahne oldu.
Küçük yaşta evlendirilen, şiddete maruz kalan, itilip kakılan, yok sayılan, karnından sıpası, sırtından sopası eksik olmayan, sürekli üzerlerinden siyaset yapılan, biz kadınların artık bütün bunlara dur demenin zamanı gelmiş ve geçiyor. Bütün bunlara engelli, engelsiz diye ayrım yapmak istemiyorum. Bütün kadınlar ezilmiş bir toplum olarak söylüyorum. Zaten şiddet gören kadınlar Türkiye'de o kadar çok ki engellilerin adı bile yok. Oysa biz onlardan daha çok mücadele etmeliyiz, var olduğumuzu göstermeliyiz. Buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum arkadaşlar.
Emekçi Dünya Kadınlar Günü herkese kutlu olsun.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Gelenden geçenden oy, haber sorarım.
Dahi
Sevgili annelerimin, değerli bacılarımın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü cani gönülden kutluyorum.
Özgürlükçü, hür, yaşanılan bir ülke diliyorum kadınlarımız için öncelikle, sonra da tüm halkımız için.
Herkesin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Bahçeye gel bahçeye, kuru fındık bulursun, kuru fındık bulursun.
Dünya Kadınlar Günü herkese kutlu olsun, bütün kadınlara. Bütün arkadaşlarım Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Gel bana
Tüm dünyada bütün kadınlarımızın günü kutlu olsun.
Tüm Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadın varsa umut, umut varsa barış var.
O gözlere baka baka soldu yüzüm, soldu yüzüm. O gözlere baka baka soldu yüzüm, soldu yüzüm. Yar yaraman, yar yaraman, yar yüreğim oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Yar yaraman, yar yaraman, yar yüreğim oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman.
Bugün burada olmaktan mutluyum. Ben çok uzun zamandır derneğe ve dernek arkadaşlarımla görüşmüyordum. Benim için çok değişik, güzel bir şey oldu. Herkesin de Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Efendim, tüm Dünya Kadınlar Günü'nü, tüm Dünya Emekçiler Günümüz kutlu olsun diyorum.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Gelirim Çaveşe çabeke, çaveşe çabeke,
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun herkese. Bütün kadınlara.
Hepimiz için Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Her zaman ağlarım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım, elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı.
Dünyanın en değerli verilmesi gereken tek varlık bence annedir. Anneler olmadan hiçbir şeyi beceremeyecekleri erkeklere sesleniyorum. Lütfen annelerin değerini bilin.
Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Meyile verme güzele, aman meyile verme güzele, aman ayrılması güç olur, yavrum ayrılması güç olur, aman döne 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 yar geliyor, yavrum güle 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 yar geliyor, aman döne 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 yar geliyor, yavrum güle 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 yar geliyor.
Kadına şiddetin bittiği, kadınlara gereken önemin verildiği, eşit şartlarda yaşandığı bir dünya temennisiyle Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Dünya Kadınlar Günümüz tüm dünyada kutlu olsun.
Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.